Arkadaşım, aldığınız ürünü bir market satıyor değil mi? Gidin o marketi suçlayın. O market de kimden aldıysa onu suçlasın.
Mesela.
Siz kendi içinizde sahtekarlıkları e, kamufle ederseniz eninde sonunda bu şekilde ucu size de dokunur. Sahtekar insanları aranızda kabul etmeyin. Dürüst insanlar dürüst olmak zorunda. Toplum bu şekilde ilerler. Onun için benimle bir alakası yoktur. Yok boykot listesinde adın var, yok şudur budur. Arkadaşım kim beni boykot ediyorsa birincisi muhakkak bir yerde bir konuşma yapmışlardır. O konuşmanın videosunu atın bana. Ya da sosyal medyada bir paylaşım vardır, onu atın bana. Ya da bir T V kanalında bir haber çıkmıştır, atın bana. Ben durduk yere hiçbir somut örnek görmeden neyin üzerine konuşacağım? Belki millete de iftira atıyorsunuz. Onu bilemem ki.
Bu ne ya?
Evet, benim açıklamam bu kadar bu zehirlenmeler konusunda. Ben sorumlu değilim. Sorumlular kimse onları bulun, dava edin. Benim yüzümden niye zehirlensin ya? Tuhaf tuhaf şeyler yazıyorsunuz. Bakın ben bunu saldırı kabul eder, hepinizi engellerim ha.
Çetin beğeni yapacaklar.
Ekrana bir sigara içeceğim, yayına kısıtlama gelmesin diye tekrardan görüntümü açarım. Şimdi e, Ajdar Bey, bana da beş dakika önce bir haber geldi. Duyuyor musunuz beni?
Dinliyorum.
Avustralya'da şu an gündüz biliyorsunuz. Orada yeni yeni olmuş sizin adınıza hem toptan tavuk yeri hem de dönerciler açılmış sizin adınıza. Ve o döneri yiyen Avustralyalılar zehirlenmiş. Onlar da hastaneye kaldırılmış. Yaklaşık yetmiş beş kişi.
Onlar mason. Bakın onlar mason. Bu toplum beni yirmi beş yıldır bana neler yapıldığını gördü. Bu dakikadan sonra bana zarar veremedikleri için topluma saldırıyor masonlar. Masonları kendi aralarından cımbızla ayıklasınlar. Ve bunun, bunun tek çözümü bu. Eğer ki bir de bir de uyuyarak yaşamak da artık yok. Herkes uyansın. Herkes uyansın. Kimin onlara dost düşman olduğunu bilsin yani.
Ajdar Bey, bu yetmiş beş kişi, yetmiş beş kişiden on üçü durumu çok ağırmış. Bilginiz olsun.
Biri bana şey yazdı.
Gökhan Bey, inan ki benim yapabileceğim bir konuda bir şey yok. Ben burada acı çekerken hepsi keyif çatıyordu. Hepsi partilere gidiyorlardı. Şuydu buydu. İlgilenseydiler. Ee, yani bir toplumda ne doğru ne yanlış herkes bilmek zorunda.
Biri bana şey yazdı. Ajdar bulgur diye aldık. Bu ne ya? Zehirlendik.
Galaxy Pass.
Öyle yazıyorlar bugün.
Galaxy Pass.
Bugünler, bugün öyle bir haber çıkarmışlar. Benim de hiçbir şeyden haberim yok. Ben hiçbir şeyden haberim yok. Yayınlarımı yapıyorum.
Bir de ne yapıyorsun? Sesin çıkmıyor Fire.
Cips markası bile çıkarmışlar.
E, Ajdar diye mi?
Allah Allah.
Aynen öyle.
Ha, sakın alma. Sen duy- gördüysen alma. Ajdar adında kimse hiçbir şey almasın arkadaşlar. Ajdar adında üretilen hiçbir şeyi şu an almayın. Benim paralarımı çalıyorlar. Benim paralarımı da bu şekilde ticaretin içine sanki sokmuş gibi gösterip amaçları insan öldürmek. Ve benim adımı da kirletmek. E, benim adım kirlenmez. Onların düşüncesi öyle olduğu için söylüyorum. E, kirlenmez. Sizler de aldığınız ürünlerin ne aldığınızı bilin artık Allah aşkına ya.
Evet, teşekkürler.
Ne aldığınızı bilin yani.
Yaklaşık altı ay önce e, Adem Starımız adına Almanya'da.
Sizin e,
Buyurun Berfu Hanım.
mobilyacı var sizin adınıza. Kapı açılmıyor dolabın. Alo diye bir yorum geldi bana.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Berfu Hanım ne dediniz?
Ben bir müzik açayım mı, biraz hareketlenelim.
Duymadım.
Ben bir müzik açacağım arkadaşlar.
Hayır Starım, önemli bir konu var. Bir müsaade eder misiniz Starım? Şunu bir, bir, iletmem lazım size.
Teşekkür ederim.
Söyle o zaman. Söyle tamam. Tamam söyleyeyim.
Çok iyi.
Hatır, hatırlarsanız Starım, bundan dört beş ay önce de sizin adınıza Almanya'da Ajdar Anık Otomotiv açılmıştı. Hatta size fotoğraflarını bile göstermiştim.
Ben teşekkür ederim.
Hatırladınız mı?
Görüşürüz.
Doğrudur, doğrudur, sürekli yapıyorlar.
Teşekkürler Berfu Hanım. İyi günler.
Bunu toplum kendileri, bakın toplum Ajdar adıyla ilgili bir şey gördüğü zaman acil karşı çıkmalı. Ajdar'ın haberi var mı yok mu diye. Eğer bunu benim, bunu benim başıma bırakırsanız ben göremiyorum. Ne bileyim ben Avusturya'ya Almanya'ya mı gidiyorum?
Kesinlikle boy, boykot etmeyin ama almayın ürünleri de. Ajdar adını kesinlikle boykot etmeyin ama ürünleri de almayın.
Evet, ürünleri almayın. Benimle bir alakası yok çünkü onların ya.
Şimdi telefon geldi Starım. Duyuyor musunuz beni?
Evet.
yetmiş beş kişiden on üçü ağırdı ya. dört, dört tanesi vefat etmiş ve daha bayağı bir ambulanslar hareket halindeymiş. Daha zehirlenenler çok. Onları almaya gidiyor.
Ya sanki bir ürün de bir şey diyeceğim. Bir ürün piyasaya çıktığında her gün, yani o gün hemen herkes onu mu alıyor? Bu nasıl bir iş?
Starım koskoca Avustralya'da sizin adınıza birçok yer açılmış.
Kan, e, kan özelden yazıyorum sana canım, bir dakika. Sana özelden yazıyorum, ulaşma.
Yani bir de Gökhan Bey, bu benim gördüğüm yani cips, Ajdar, Ajdar cips, bunu üreten de Memduh Bey'di.
Takip edilmiyorsun. Ha.
Yani onun, onun şeyle öyle öyle söylediler.
Burcu hoş geldin.
Merhaba.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Ne haber Burcu, nasılsın? Birazdan sigara içiyorum diye fotoğraf koydum. Görüntümü açarım, hatırlarsın beni.
Tamam, sakin olun. Bismillah.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Bir tane yapalım. Çık. Ben aslında çıkacaktım. Sistem falan kapattım. E, çıkacaktım. Bir tane yapalım o zaman. E, Ajdar Bey nasılsınız? Merhaba Adem.
İyi, merhabalar, hoş geldiniz Burcu Hanım.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyidir çok şükür, siz de iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür. Ajdar Bey bugün çok sakinsiniz.
Yani ben genelde sakinim zaten ya.
Aslında sakin değiliz de bazı şeyleri yani bilmemiz gereken bazı konular var. Onları istişare ediyoruz.
Evet.
Ajdar Bey adına, Ajdar Bey adına açılmış.
Tam moralimiz bozuk Burcu. Avustralya'da Ajdar Bey adına toptan tavuk yerleri açılmış ve döner yerleri açılmış. O döneri yiyen Ajdar Bey'in hayranları zehirlenmiş.
Adem bir ara hatırlat, sana küfür edeceğim.
Tamam.
Ee,
Niye böyle?
bu
Sizin Adem Bey'le aranızda ne geçti?
öyle içimden geldi.
İçinden gelmiş küfür edecekmiş. Ben de buna kabullendim.
Dedi ya e, konuşmamız gereken e, konular var. Ben de küfür etmem gereken konular.
Küfür etmem gereken konular var.
Tamam o zaman.
Beğenelim.
Yani küfür etmek istiyorsan, içini dökmek istiyorsan edebilirsin, sıkıntı yok.
Ederim.
Bir gün denk gelirsek edebilirsin.
Söz.
Sigaramızı da içtik.
Evet, ben konuyu anlamadım.
Sigarasız yapamıyorum.
Gezen tavuk yakalanmış mı? Ne olmuş?
Şimdi bak ben bir starım. Benim ismim var Ajdar diye değil mi? Millet gidiyor, millet gitmiş Ajdar bulgurları, Ajdar tavukları, Ajdar bilmem ne diye bir yerlerde dünyanın değişik yerlerinde bir yer açıyorlar.
Biliyor, evet.
İnsan
Ajdar Bey, e, salçanın üstünde Burcu salçası yazıyor. Yemin ediyorum. <laughs> Burcu biberleri, Burcu salçaları. Ben ne yapabilirim?
senin de mi yapılmış?
Bir de şey Gökhan abi, bu hani senin söylediğin olaydan dört aile de davacı olacakmış.
Evet.
Kim kimden davacı oluyor?
Senden davacı olacaklarmış abi.
Benden ne davacı olacaklar? Ona kimdir? Benim haberim bile yok. Manyak onlar. Artı ben karşı dava açma hakkım var. Hem masonlara hem yiyene dava açacağım ben de. Beni, beni bu işe karıştıran kim olursa bir üreticiye, kendini gebertene.
Masonlar yapmış, masonlar.
İkisine de. Hayret bir şey ya. Yemeyin arkadaşım. Benim bir haberim yok diyorum. Haberim, ismim çalınmış.
Şekerim düştü. <laughs>
Burcan, cip, cips mi yiyorsunuz?
Şeker.
Ajdar şekerleri olmasın o dedi.
Ajdar şekerleri olmasın ama.
Starım, starım yalnız çok...
Yok, ismi yok. <laughs> İsimsiz mekan.
Ajdar Bey, Ajdar Bey bakın vefat edenler olmuş.
He?
Çok kritik bir durum şu an.
Burcu bir ara küfür edersin bana.
Bakın Gökhan'cığım benimle bir alakası yok. Ee, ben kendi yayınımı yapmak zorundayım. Benim babam öldü. Ertesi gün ben çıktım yine işimi yapmak zorundayım yani. Millet ölüyor diye ben burada kalkıp da e, kendi yayınımı durduramam. Hiç kimse kusura bakmasın.
Yani ölürken bana mı sordunuz? Bana ne?
Her gün ona bakarsanız bir sürü yerde bir sürü insan ölüyor. Biz kalkıp da biz eğlence sektöründeyiz. Yayın yapmayalım mı yani?
Ha, beni de düğüne davet ediyorlar.
Bunlar benim gülüşümü kıskanıyor ya.
İki kişi sevişecek diye ben niye para harcıyorum?
Size yemin ediyorum bu tip bahaneler çıkarıp benim gülüşümü, benim mutlu olmamı istemiyor. Ben mutlu olacağım arkadaşım. Ölseniz de mutlu olacağım yani. Bunu bilin. Hayret bir şey bana ne ya?
Alkış.
İşte starım biz de size zarar gelmemesi açısından biraz.
Bana zarar gelmiyor arkadaşım. Ben milletin beni kıskanmasını yirmi beş yıldır çekiyorum. Bıktım bunlardan.
Bir.
Kendileri alacak, yiyecek, ölecek. Ajdar sen yayın yapma diyor.
Bir.
Bu nedir yani?
Kedi. İn orada. İn orada.
Ajdar Bey.